Herkese merhaba. Daha fazla güncelleme için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Malikanede sırlar patlak veriyor, Nadim, Kaya'nın Zerrin'in bebeğinin babası olduğunu ortaya çıkarıyor ve Cihan, onu Demir'in pençesinden korumak için devreye giriyor. Bu sırada Kaya'nın düğünü hala iptal edilmedi, fakat gerçek her şeyi yok etmekle tehdit ediyor. Sadakat, Cihan'ı Alya'dan ayırmak için hamlesini yapıyor, ancak Cihan onun yanından ayrılmayı reddediyor. Ve en büyük tehlike. Bora uyanabilir, geçmişiyle ve Cihan'la yüzleşmeye hazır. Takipte kalın, çünkü Malikane şimdiye kadarki en büyük fırtınasıyla karşı karşıya. Bir sonraki gelişmeyi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.